Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel ve çok kolay bir şerbetli tatlıyla sizlerle birlikteyim. Hemen şerbetimi ilk önce hazırlıyorum çünkü soğutmaya ihtiyacım var. iki su bardağı şeker, iki su bardağı su tencereme koyuyorum. Güzelce piştikten sonra limonumu sıkacağım. Şerbetim soğuk olacak ve hemen hamuruma geçiyorum. Şerbetimiz soğuyana kadar hemen hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Bir adet yumurtam var. Güzelce çırpacağız. Bir çay bardağı yoğurdum var. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir paket ise kabartma tozum var. Hemen onu da ekliyorum. Bu ölçülere normalde üç su bardağı un gidiyor. Fakat biz ne olur ne olmaz yine kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz unumuzu. Topaklanmasına izin vermeden biraz şöyle karıştıracağız. Daha sonra elimizle yine yoğurmaya başlayacağız. Şimdi tezgahıma biraz un serpip azıcık da tezgahta yoğuracağım hamurumu. Şöyle bir kendine gelsin. Güzelce hamurumuzu toparlayalım. bir iki dakikada dinlendirelim arkadaşlar. Hamurumuzu yavaş yavaş açmaya başlayabiliriz. Çok kalın açmayacağız, ince de açmayacağız. Bu şerbetli tatlı hem çok hafif oluyor hem aslında çok kolay. Çok masraflı bir şey de değil. Şöyle elinizle Her tarafı eşit olacak şekilde açalım. Hamurumuzu açtıktan sonra tavamıza artık ayçiçek yağını koyalım. Ocağımızın altını açalım. Ve bunu kesmeye başlayalım. Şu kısmı önce kalın dilimler kesiyoruz. Bu şekilde. Kalın derken çok da abartıya kaçmayın. Şu kısımları ise boyunu olan kısımları da ince. Gördüğünüz gibi. Şurayı şöyle keseceğim. Evet. Bu şekilde ince ince hepsini keseceğiz arkadaşlar. İnceliği böyle olacak. Hepsini kestikten sonra artık alıyoruz dilimlerimizi. Pıt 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 pıt. Sadece ortasından bastırıp işte bu kadar. Bu şekilde hepsini ortasından bastırıyorum. Ellerimle düzeltmem gerekiyorsa düzeltiyorum arkadaşlar. Böylece fiyonklarımız da kısa yoldan hazırlanmış oldu. Bakın, hiç elinize bile almaya gerek yok. Şöyle ortasından sıkın. Bakın. Şunu da göstereyim. Herhalde onda net görünmedi. Sıktım ortasından. Şöyle elimle düzeltiyorum. Bitti gitti. Artık kızgın yağımıza atabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi artık soğumuş olan yağımızın içerisine çok sesini duyduk. Hepsini yağımın içine aktarıyorum.